Kalbinde fetih ateşiyle yürüdü korkusuzca İstanbul'a. Ya şehit olacaktı ya Fatih o kutlu orduyla. Atlar koşar ön safta kabarmış yelelerle, tozlarla, dumanlarla karışmakta ateş, kan, yer yer tutuşur toprağın altındaki volkan, etrafa saçılmakta cehennemden alevler. Tunç topların ağzıyla homurdanmada devler. Her hamleyi bir hamle kucaklar yeni baştan, Justinian bir sedyede kaçmakta savaştan. İmparator Sultan Mehmed bir yol açtı tarihte eşi görülmemiş. Gemileri karadan yürüttü, zincirleri sırtlarında yiğitlerin hiç yenilmemiş. Türk ordusu İstanbul'u sarmış çepeçevre. Dünya girecektir bu sabah yeni bir devre. Bin yıllık surlar titriyordu yiğitlerin iman tekbirleriyle. Bir burca zafer sancağı dikmiş Ulubatlı. İlk hızla girer Topkapı'dan 20.000 atlı. Türkler geliyor çığlığı aksetmede dağ dağ. Bir çağ kapanır böylece, başlar yeni bir çağ. Dikti tam ortasına bir sancak. Hala dalgalanmakta çağları aşarak, ezanı Ayasofya'da yankılatarak. Sihrinle, füsununla, gururunla, nazınla, altın Halicin, Marmaran, aşık boğazınla, fethin nişanesi, dünyanın kalbi Ayasofya'da ezan susmayacak, İstanbul ebediyen Fatih'in adıyla anılacak.